Jose Mourinho, bazen Türkiye işimi öğrenmeye gelmişim gibi düşünüyorum. Sorulan sorulara baktığım zaman işimi öğrenmek için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ya baba Szymański'yi 90 dakika oynatırsan bir zahmet de soralım. Neyse. Dünya Kupası'na gideceğiz bir gün. Playoff'ta Letonya çıksın diye manşet atıyor bizim çok bilmiş medya. Oradan bir kısmına katılıyorum yani. Çek bir Letonya falan. Baraj maçında çektik Letonya'yı. Gördük sonra ebemizin Letonya'sını abi. Verpakovskis aşağı, Verpakovskis yukarı. Gidemedik turnuvaya. Aradan bak ne eder? 17-18 sene geçti. Hala bizdeki kafa da aynı. Adamların durum da aynı. Yok bütçesi şu kadar. Yok stadı bu kadar adamlar. 2-0'dan bir de yani 2-2 yapıp gittiler. Okan Buruk basın toplantısına başlarken kutlama sesi geliyor ya. İşte gerçek orada. O kadar çıplak. Yani 2-2'nin zafer çığlıkları duvarları yırtıp geliyor. Ya daha bunun üstüne nasıl bir hezimet olduğunu anlatacak cümleye gerek var mı?
Bir oyun oldu. Rakibimizi
Rezillik nedir dersen bu işte. Ha, adamların bütçesi falan geç onları kardeşim. Bir futbolcusu işte ortalama yıllık 80 bin euro alıyormuş. Takılma onlara. Bizdekiler milyonlarca euro alıyor ya. O paranın gereksizliğini sorgula sen. Sparta Prag geliyor, yenemiyorsun baba. Young Boys çıkıyor, eleyemiyorsun. Kopenhag'ı alt edemiyorsun. Riga'da Riga Riga oluyorsun. E baba ne istiyorsun ya? Ne zaman güldüreceksin sen? Bir de Okan Buruk diyor ki dinle dinle ver.
önemsemememiz birinci golü yedirdi.
Geçen sene kibirlendik dediniz. Derbi kaybettiniz. Hangi maçtı yine? Hafife aldık dedi. Öyle bir şey. Şimdi yine ne? Rakibi önemsemedik falan filan. Ya pardon da yani Galatasaray logosu büyük. Arması dünyayı başarmış, etmiş de. Siz pardon neyi hallettiniz de şu sınırın dışında da bir de böbürleniyorsunuz Allah aşkına ya. Bu Galatasaray kadrosu neyi halletti bu antrenörle sınırların dışında da böbürleniyormuş da kibirleniyormuş da. Bak ben Beşiktaş'a bir şey diyemiyorum biliyor musun? Teknik olarak hatalar var falan ama bir, kadrosu gücü bu kadar ki iyi de mücadele ettiler. Abi iki, o kaleci yani rakip kaleciden bahsediyorum. Ne o içinden Wakabayashi çıktı abi adamın. Topluyoruz o notları da ayrı hikaye. Anlatırız. Fenerbahçe'ye çok bir şey söylenmez. Çünkü Twente deplasmanında alır bir puanı misler gibi cebine koyar gidersin abi. Hiç sesini çıkarma. Ama Galatasaray'ınki yani rakip beşliğe dönüyor. Birebirleri alıyor, çökertiyor seni. Daralamıyorsun bir türlü böyle rakibe karşı adamlar alıyorlar Davinson'u oradan oraya genişletiyorlar. İzliyorsun ya. Abdülkerim'in indiremediği ilk top sorunu hala çözülemedi. Tamam.
Ama ya ne diyorum lan ben? Ne anlatıyorum oğlum? O öyle olsa böyle olsa bırak abi kardeşim. Ne olur yani, öyle olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Dedik ya, en son videomuzun konusuydu. Mertens, Icardi birlikteyken ön enerjiden aldığı dakikalar, anlar, bölümler var hoca dedik. Icardi'ye de kimse bir şey demiyor. O da enteresan. Adam öyle bir imaj yarattı ki sahada gezinirken bile ona laf söylemek tehlikeli ve yasaktır. Dokunulmazlıkları var hepsinin. Galatasaray'da bu konu futbolcularda çok var, onu da söyleyeyim. Tamam. 3-0'dan 3-3'e gelmez. Kasımpaşa maçı tamam. Bu maç da öyle. Hoca bir sürü teknik hata yaptı da oyuncu da bir tutacak abi oyunu. Bir soğutacak. Efendime söyleyeyim bir akıl koyacak. Bir zaman öldürecek. Bir topun canı var, onu öldürecek. Walking'de de bağlamışlar gidiyorlar baba. Beşiktaş için bunu söyleyebilir miyiz mesela? Asla, değil mi? Eksik çok ama hocanın sisteminin zamana ihtiyacı var. Dediğim gibi takımın nicelik sıkıntısı var. Penaltı atsa belki maç farklı olacak. Kanat oyuncusu yok zaten doğru düzgün. Muçi'yi koyuyor. Adama da yazık. Başka da kimse yok. Çözer çözemez. Ama daha sakin kalmak lazım orada. Ama yani Galatasaray'da Okan Buruk daha ne kadar taviz verecek? Aman onu kaybetmeyeyim, aman şunu kızdırmayayım. Daha önce yönetime de yapmıştı aynısını, söylemiştik. Derbi farklı olsaydı görürdük o zaman yani. Gol lazım, hücumcu alayım. Öndeyiz, savunmacı alayım. Biraz da şuraya Barış Alper serpiştireyim falan. Bilmiyorum. Neticede güzel insanlar, insan sinirleniyor. Çünkü 12 puan vardı ortada, sadece birini aldık. Hep bir topu 5 gol attık. Sonuç rezalet yani. Ama ben çok umurlarında olduğunu da sanmıyorum, onu da söyleyeyim. Yani Avrupa maçı öncesi Galatasaray basın toplantısı yapılıyor. Sorular Fenerbahçe ile ilgili. Antrenör Acun'a laf sokmanın derdinde. Öbürü de diyor ki, o bir puanla yırttı diye arkada kaldı da. Bu ligde diyor hala öğrenemediğim şeyler var ama değiştiremeyeceğim zaten falan filan. Okan Buruk diyor ki maçtan önce işte şu kadar günde bu kadar maç söyleyeyim, onları da söyleyeyim dur. Onu da söyleyelim abi, çıksın aradan. Bak milli aradan bugüne aldık. Liglere göre maç sıklıkları. Mesela Premier Lig, hiç uzun uzun anlatmayacağım. Belki sen yanına koyarsın çok işine yararsa. Manchester City abi 14 günde 5 maç. Aston Villa 15 günde 5 maç, 3 günde 1 maça karşılık geliyor. Liverpool 15 günde 5 maç, 3 günde 1 maça karşılık geliyor. Tamam. Tottenham da aynı. Almanya Ligi'ne geliyoruz abi. Almanya Ligi'nde Bayern Münih 15 günde 5 maç olacak. Tamam. La Liga'da durum nasıl? Real Madrid 15 günde 5 maç. Ondan sonra Barcelona 13 günde 5 maç oynamış. İtalya'da aynı durum. Hiçbir farklılık yok. Hollanda Ligi'ne dönüyorsun. Hollanda Ligi'nde de 15 günde 5 maç abi. Ortalaması bu, tamam. Bu sayılar böyle yani. Galatasaray'da ne yapmış? Barcelona gibi 13 günde 5 maç oynamış ama bir maç erteleme maçı. Ertelendiği için. Fenerbahçe 15 günde 4 maç. Beşiktaş yine 15 günde 4 maç. Daha da az oynamışlar yani. Abi.
Tamam. Neyse. Bir Galatasaray efsanesi Gündüz Kılıç'ın sözleriyle bitireyim ben. Sene 1965 ha. Şöyle söylüyor. Onlar diyor Türk takımları için, İçinde bulundukları feci ortamı düzene kim sokacak onlar da diyor. Biliyorum ki ben de dahil diyor, hepimiz yeni bir hezimete kadar bütün bunları unutup kendimizi memlekette esen günümüzü gün etme havasına kaptırıp gideceğiz diyor. Hadi hepimiz diyorum o zaman havamızı almaya. Kendi ligimize, Mickey Mouse liginden devam.